Selam sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Sarı bir iple geldim karşınıza. İpim orta kalınlıkta bir ip, şişlerim 3,5 numara, ilmek sayılarım 2, 2, 2'nin katları. İnanın bu modele en güzel yakışacak renk bu bence. Tabi tercih sizin. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açtığınızda yeni koyduğum videolardan haberdar olursunuz. Beğendiğiniz videolarıma da bir beğeni bir yorum vererek kanalıma destek olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Ben lastik uygulamadım. Siz istediğiniz lastiği uygulayın. Her tür lastiği kaldıracak bir model. Şimdi modelin, ben iki sıra haroşa yaptım geldim. Modelin arka yüzünden modeli uyguluyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Modelin arka yüzünden modeli kuruyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek artırıyorum. İki ilmek düz örüyorum. Bu artırdığım ilmeği buradan bu iki ilmeğin üstünden geçiriyorum. Bir doluyorum, artırıyorum yani iki ilmek düz örüyorum. Bu artırdığım ilmeği bu iki ilmeğin üstünden geçiriyorum. Bir artırıyorum. İki ilmek düz örüyorum. Artırdığım ilmeği bu iki ilmeğin üstünden atlatıyorum. Bir artırıyorum. İki ilmek düz örüyorum. Bu artırdığım ilmeği bunun üstünden atlatıyorum. Bir artırıyorum. İki ilmek düz örüyorum. Bu artırdığım ilmeği bu iki ilmeğin üstünden geçiriyorum. Bir artırıyorum. İki ilmek düz örüyorum. Artırdığım ilmeği bunun üstünden geçiriyorum. Modelimiz zaten iki sırada kuruluyor. Çok rahat örebileceğiniz bir model. Artırdığımız ilmeği bunun üstünden atlatıyoruz. Bir artırıyorum. İki ilmek düz örüyorum. Artırdığım ilmeği bu iki ilmeğin üstünden atlatıyorum. Bir artırıyorum. İki ilmek düz örüyorum. Artırdığım ilmeği bunun üstünden atlatıyorum. Bir artırıyorum. İki ilmek düz örüyorum.
Artırdığım ilmeği bunun üstünden atlatıyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Dönüyorum. Modelin arka yüzünden modeli kurduk. Modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz örüyorum. İki sıradan oluşuyor model. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Çok güzel bir model. Model böyle iki sırada kuruluyor. Arka yüzden modeli kuruyoruz. Modelin ön yüzünden bütün ilmeklerimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bir modeli kurduk. Şimdi bir daha çalışalım beraber. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Hemen bir tane artırıyorum. Bakın kenar ilmeğinizi bir tane artırıyorum. İki ilmek düz örüyorum. İki ilmek düz örüyorum. Artırdığım ilmeği bu iki ilmeğin üstünden atlatıyorum. Bir artırıyorum. İki ilmek düz örüyorum. Artırdığım ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir artırıyorum. İki ilmek düz örüyorum. Artırdığım ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir artırıyorum. İki ilmek düz örüyorum. Artırdığım ilmeği bu iki ördüğüm düz ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir artırıyorum. İki ilmek düz örüyorum. Artırdığım ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir artırıyorum. İki ilmek düz örüyorum. Artırdığım iki ilmeği bunun üstünden atlatıyorum. Bir artırıyorum. İki ilmek düz örüyorum. Artırdığım ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum.
Burası modelimizin arka yüzü. Bir artırıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Artırdığım ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir artırıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Artırdığım ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir artırıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Artırdığım ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Model belli olmaya başladı. Bakın çok güzel. Modelin ön yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelin ön yüzünden hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Dilerseniz bir kez daha çalışalım. Zaten model anlaşıldı. İki sırada bir bitiyor model. Bakın belli oldu. Çok güzel. Modelin arka yüzündeyim. Tekrar kuruyoruz. Bu sırada çalışalım. Hemen kenar ilmeğimden sonra bir ilmek artırıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Artırdığım ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir ilmek artırıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Artırdığım ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir ilmek artırıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Artırdığım ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir ilmek artırıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Artırdığım ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir ilmek artırıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Artırdığım ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Çok basit bir model. Hemen zaten bir sıra dikkat ediyorsunuz. Onda bir sıra böyle örülüyor, öbür sıra düz örülüyor. Bir sıra böyle, öbür sıra düz. Bir artırıyoruz. Artırdığımız ilmeği öbür iki ilmeğin üzerinden atlatıyoruz.
Bir artırıyoruz, iki ilmek düz örüyoruz. Artırdığımız ilmeği bu ilmeğin üzerinden atlatıyoruz. Bir artırıyoruz, iki ilmek düz örüyoruz. Artırdığımız ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden atlatıyoruz. Bir artırıyoruz, iki ilmek düz örüyoruz. Artırdığımız ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden atlatıyoruz. Kenar ilmeğimizi de örüyoruz, dönüyoruz. Bakın çok güzel. Modelin ön yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. 3 kez modeli çalıştık. Çok basit bir model. Birazcık dikkat gerektiriyor. Hani o ipi artırdığımız ilmeği ilmeklerin üstünden atlatmayı unutmayın. O zaman bozarsınız modeli. Modelin ön yüzünden bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Modelimiz bu. Ben kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı göstereyim. Bu da kamera arkasında ördüğüm büyük parça. Modelimizin ilerlemiş hali böyle. Burası da arka yüzü. Çok güzel bir model. Bu da sizinle beraber çalıştığımız parça. Bakın modelimizin bitmiş hali, ilerlemiş hali. Arka yüzü. Bugünlük de bu kadar diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.